Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gün içerisinde nasıl makyaj yapıyorum. Hazırsanız videoya geçelim. İlk olarak tabii ki de yüzümü nemlendirmekle başlıyorum. Bu arada yüzümde hiçbir şey yok. Böyle tamamen saf halimle çekiyorum bu videoyu. Büyük ihtimal çektikten sonra diyeceğim ki Didem keşke göz altlarını kapatsaydın en azından. Bunun içeriğinde aloe vera var, yeşil çay var. Özellikle sivilceli bir ciltseniz, yani sivilceye yatkın bir cildiniz varsa bunu tercih edebilirsiniz. Bu ürünü de gerçekten yeni kullanmaya başladım. Aslında yeni dediğimde 2 aydır falan. Gözaltı morlukları, işte gözaltı torbaları için yorumlar çok iyiydi. Günlük yorgunluğunu alıyormuş. Aslında ben beğeniyorum çünkü göz altlarım benim biraz kuru. Concealer falan sürdüğümde, yani altına bir şey sürmeden, bir baz uygulamadan sürdüğümde göz altlarım birkaç saat sonra dökülmeye başlıyor. Yani concealer dökülmeye başlıyor. Bu da çok rahatsız edici bir görüntü. Özellikle kış aylarında, soğuk havalarda. Yani göz altında farkı görebiliyorsunuz aslında. Şişkinliği alıyor. Bunu kullanacağım bu sefer. Aslında her zaman bunu kullanmıyorum ama şu an yanımda bu var. Bunun kokusuna bayılıyorum. Yüzümü nemlendiriyorum. Ama cildi geceden hazırlamak çok önemli. Gece bakım ürünlerinizi sürmeniz lazım. Çünkü cilt özellikle geceleri daha onarıyor kendini. Uykuyu da çok iyi almak önemli. Bu arada yüzünüz çok şiş uyanıyorsanız eğer geceden <laughs> bol bol su için. Bol su içtiğiniz zaman çok fazla şiş uyanmıyorsunuz. Ben de buna yeni geçtim. Yani yeni dedim, yine bir 2 ay oluyor. Bunu böyle buzdolabında bekletiyorum. Böyle göz altlarımı bununla böyle masaj yaparak uyguluyorum. Böyle bu tarafı doğru çekiyorum. Ben böyle kaş altıma da uyguluyorum. Hani sanki böyle kaşımı yukarı çekiyormuşum gibi. Alnıma geçiyorum. Hem serum gibi hem de concealer gibi. Çok güzel bir yapısı var. Özellikle rengi koyu olduğu için. Göz kapaklarında ben böyle çok beyazı sevmiyorum. Çok beyazla kapatınca bence güzel bir görüntü oluşmuyor. Fırça yardımıyla şimdi dağıtıyorum. Bu krem kontür. Bununla göz kapaklarımın üzerine hafif renk versin diye günlük makyajımda. Daha sonra dağıtıcı bir fırça yardımıyla ama sadece göz kapağımın çukuruna doğru uyguluyorum ki hani orada bir derinlik oluşsun. Yani göz kapaklarım çok düşük oluyor ya mesela. Benim öyle sabahları uyandığımda göz kapaklarım çok düşük oluyor.
O göz kapak ayrımını, yani oraya bir çizgi vermek için aslında bunu uyguluyorum far yerine. Bakın zaten direkt fark ediliyor. Aynı şekilde diğer tarafı da uyguluyorum. Far sürmek istemiyorsanız böyle şeyler gerçekten çok kurtarıcı oluyor. Ben günlük makyaj rutinimde dediğim gibi daha böyle, dediğim gibi değil söylemedim bunu. <laughs> Daha hafif ürünler kullanmayı seviyorum. Yani çok yoğun yoğun durması güzel olmuyor. Ben şey de hiç sevmiyorum, böyle fondöteni kalıp gibi yapıştırıyorsunuz. Asla öyle olmamalı. Nokta.
<laughs>
Eskiden yapıyordum ama onu. Şimdi yapmıyorum.
Bildiğin gibi hayır daha demedim ben.
<laughs>
<laughs> Salak ya.
Bu ürün de böyle kalemsi bir ürün. Yukarıdan bastığınızda istediğiniz miktarda geliyor. Ve bunun da yapısı inanılmaz hafif. Çok güzel aydınlık veriyor. Bunu şimdi göz altlarıma uyguluyorum. Yeni trend olarak böyle uygulayacağım. Böyle diyorlar artık. Gözünüz daha keskin oluyormuş. Burada gördüğünüz gibi çok sürmedim. Şimdi bunu dağıtıyorum. Ben biraz daha tampon hareketlerle uyguluyorum. Ben fondöten kullanmıyorum. Günlük makyajımda artık fondöteni tamamen çıkarttım. İşte özel günlerde falan anca fondöten kullanıyorum. Ya da işte akşam çok şık bir yemek vardır. Ne bileyim bir makyaj videosu çekmem gerekir falan. İşte o zamanlar fondöten kullanıyorum. Onun haricinde yeni keşfettiğim BB kremden bahsedeceğim. Çok ince bir yapısı var. Kokusu çok güzel. İstediğiniz kadar sürebiliyorsunuz. Kapatıcılığı çok olmasa da gerçekten cildinizin tonunu eşit gösteriyor. Bence en önemlisi o. Böyle bir fırça yardımıyla döküyorum, üstüne döküyorum. Çünkü elime alıp aslında daha hafifleterek sürmem de gerekiyor ama bunun yapısı çok kalın olmadığı için bu tarz bir şeye girmenize gerek yok. Ben bu tarz fırçalarla sürmeyi daha çok seviyorum. Daha şimdi Onur makyajımı bir dakikalık seslendirecek.
I put this thing on my face around and oh shit, I even smelling so good. Just be yourself, okay? Just be your fucking self.
I believe I can fly.
Okay, I'm done. Do you think your face is flawless?
Şimdi kontür yapıyorum yüzüme. Yani burnuma sürdüm. <laughs> Ama çok fazla sürdüm. Her neyse şimdi böyle alnıma geçiyorum biraz.
Or whatever, I use this on my forearm.
Arkadaşlar şimdi Onur'la gevezeliğimizden ötürü biraz atlamış olabilirim. Şimdi böyle krem allık gibi sürdüm aslında. Bunu böyle yukarı doğru dağıtıyorum. Hem daha doğal duruyor hem de yüze güzel bir renk veriyor ve kalıcılığı daha uzun süre oluyor. Şimdi burnumdakini dağıtacağım ama burnuma çok sürmüşüm. O yüzden Beauty Blender'ımı ısıtıyorum. Şimdi alnımdakini dağıtıyorum. Ben böyle alındaki bu görüntüyü çok seviyorum. Aslında alnım geniş de değil. Aslında geniş alınlarda daha güzel duruyor. Ama ben oradaki gölgeliği seviyorum. Bilmiyorum. Seviyorum işte. <laughs> Şimdi tekrar biraz daha uygulayacağım. Şöyle üst tarafa doğru.
Dağıttım. Gördüğünüz gibi çok doğal duruyor. Yani bence böyle kremsi şeyler her zaman daha doğal. Şimdi bununla göz altımda işte parlama olur, bu concealer görüntüsü falan, bunu alacağım böyle ve tampon şeklinde uyguluyorum. Çeneme, bu bölgeye, göz üstüme. Ve benim günlük makyaj rutinimde olmazsa olmazım kirpik kıvırıcı tabii ki. Rimel olarak hafif süreceğim ama hafif uygulamak çok önemli. Daha böyle sağa doğru yapıyorum, yani gözüm daha çekik dursun diye. Kirpik takacağım zaman da gözüm böyle uç kısmına doğru yaparım. Rimeli sürerken böyle döndüre döndüre değil de böyle hızlı hızlı tampon hareketlerle sürmeyi daha çok seviyorum. Şimdi ruj olarak yıllardır kullandığım tek ruj olabilir. Bunu Boyner'lerde bulabilirsiniz. Kendi sitesinde bulabilirsiniz. Buraya zaten ismini yazıyorum. Hem dudakları dolgunlaştırıyor. Aslında dolgunlaştırmaya ihtiyacım yok. Hem de çok güzel bir rengi var. Kalıcılığı da çok yüksek. Böyle kaldıktan sonra özellikle rengi çok güzel oluyor. Ama öncesinde dudağımı bir nemlendireyim. Dudaklarınızı fırçalayabilirsiniz. Ben diş fırçasıyla dudaklarımı fırçalıyorum. Çok kuru olduğu dönemde. Rengi gerçekten çok güzel. Her makyaja çok güzel oluyor ve yüzü çok soft gösteriyor. Bu tonu kullanacağım. Bu tonu çok yoğun bir ton değil. Daha günlük makyajlarda soft görünmesini istiyorsanız cildinizin, hani böyle makyaj yokmuş da ama renk gelmiş gibi göstermek istiyorsanız eğer bu allığı kullanabilirsiniz. Kaç numarası? Luster olan. Böyle bu bölgeye tampon şeklinde uyguluyorum. Burun ucuma geçiyorum. Alnımdan. Minik olmak üzere de göz kapaklarıma geçiyorum ki hafiften bir renk versin ve çok hafif. Şimdi allık aslında biraz daha geçebilirim. Çünkü allık zamanla kaldıkça ciltten döküldüğünü biliyorsunuz. Böyle bu köşeye uyguluyorum. Yeni trend bu da. Göze yakın uyguladığınızda gözleriniz daha çekik görünüyormuş. Aslında bu kanıtlanmadı ama öyle herhalde, öyle hissediyoruz. Çene altıma hafiften geçiyorum. Yani kontür gibi değil, varla yok arası. Şimdi de yeni bir trend olan, artık böyle kaşları yukarı doğru sabitliyoruz. Eskiden öyle bir şey yoktu. Ama artık bu laminasyonlu görüntüler, işte kaşları yukarı doğru taramalar falan çok moda oldu. Günümüzde çok tercih ediliyor. Ben de ayak uyduruyorum buna, beğeniyorum. Kaşlar yukarı doğru taranıyor. Bu arada kalıcılığı çok güzel. Benim kaşlarım gördüğünüz gibi kalın telli, sık olduğu için biraz taranması çok zor. Yani yukarı sabit durması çok zor ama bu çok güzel. Kokusu da çok güzel. Erkek parfüm gibi kokuyor. Böyle hafif bandırıyorum buna. Sonra böyle yukarı doğru. Son aşama olaraktan bunu yapmasam olmaz.
Evet, saçımı böyle geri atıyorum ki daha volümlü olsun. Bence hazırım. Bu şekilde makyajı seviyorum. Bu benim günlük makyajım arkadaşlar. Bazen far da uygulayabiliyorum ama genel olarak far uygulamıyorum. Böyle allığı hafif tutuyorum. Ruju daha belirgin tutuyorum. İşte kirpikleri yana doğru uyguluyorum ki daha doğal dursun. Makyajım bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Cilt bakım rutini çekebilirim. Saç bakım rutini çekebilirim. Eğer bu tarz şeylerin gelmesini isterseniz bana Instagram'dan veya YouTube kanalımın altına bunu mesaj olarak yazabilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum ve dikkate alıyorum. Videomu izlediyseniz çok teşekkür ederim. Dediğim gibi makyajım bu şekilde. Ben böyle kendimi beğeniyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.